Bursa, asırların şahidi, imparatorlukların gözdesidir. Ticaret yollarına merkezlik etmiş, ekonomik etkinliğin her türlüsüne ev sahipliği yapmıştır. Bu yüzdendir ki toprağının her karesinden kültür, sanat ve bereket fışkırır. Bursa Ticaret Borsası, Bursa Zahire Borsası adı altında Değirmenci Halil Ali Paşazade İbrahim Bey Başkanlığında 11 Eylül 1924 tarihinde resmi olarak açılmıştır. 1926 tarihinde Zahire Borsası'na ilaveten Bursa'da ikinci borsa olarak Koza Borsası faaliyetine başlamıştır. 1928 yılından itibaren Zahire Borsası ile Koza Borsası birleştirilerek Bursa Ticaret ve Zahire Borsası olarak bir süre faaliyetlerini sürdürmüştür. 1943 yılında başlayan bağımsızlaşma süreci 1952 yılında yapılan düzenlemelerle son bulmuştur. Borsa bu tarihten günümüze kadar Bursa Ticaret Borsası unvanıyla tüm faaliyetlerini sürdürmektedir. Zeytin, canlı hayvan, et, hububat, koza, ipek ve çeşitli gıda maddelerinin kotasyonuna tabi olduğu Bursa Ticaret Borsası'nın sahip olduğu üye sayısı 832'dir. 2014 yılında işlem hacmi 1.6 milyar liraya ulaşan Bursa Ticaret Borsası kent ekonomisine yön veren dinamiklerden biridir. 1500 yıllık geçmişiyle şehrimiz için çok önemli bir tarımsal faaliyet olan ipek böcekçiliği, şehrin en önemli gelir kalemlerinden biri olan tekstilin doğmasına ve gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Bursa, bugün Türkiye'nin tekstil ve hazır giyimde 65 milyar lira ihracata ulaşmasına en çok katkı sağlayan ikinci şehirdir. Kente sağladığı 90 bin kişilik istihdamla şehir ekonomisinin mihenk taşlarındandır. Bursa 1 milyar liraya yakın hayvansal ürün geliri ve 3 milyardan fazla bitkisel ürün geliriyle sanayide olduğu kadar tarım ve hayvancılıkta da iddialı bir şehirdir. 50 bin ton sofralık zeytin üretimiyle Türk insanının sofradaki damak tadı olan Bursa zeytini, ülke ihtiyacının %11'ini karşılayarak sofralık zeytin üretiminde Türkiye'de ilk sıralarda yer almaktadır.
Türkiye'deki toplam meyve suyu üretiminin %26'sı, salça üretiminin %32'si, dondurulmuş gıda üretiminin %45'i, dünya markası haline gelmiş kestane şekeri üretiminin %90'ı Bursa'da kurulu tesislerde üretilmektedir. Şehir aynı zamanda 2014 yılında 800 bin ton hayvan yemi üretimiyle büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkta, yumurta ve kanatlı hayvan eti üretiminde de ilk sıralarda bulunmaktadır. Bursa, perakende sektöründe bulunan yerel markalarıyla da adından oldukça söz ettiren bir şehirdir. Şehrimizde yerel marketlerin ağırlığı Türkiye'ye oranla 2 kat daha fazladır. Bursa Ticaret Borsası, şehrin ekonomisine yön veren kurumlardan biri olarak bugüne kadar Türkiye Odalar Borsalar Birliği bünyesinde sayısız önemli görevlerde Bursa'mızı temsil etmiştir. Ayrıca şehrimizdeki tüm paydaşları ve ilçe oda borsalarıyla bir bütün olarak çalışmalarını sürdürmekte ve Bursa için üretmektedir. Tarımsal ekonomik büyüklükte Türkiye, 2000 yılların başında dünyada 11. Avrupa'da 4. sıradayken bugün dünyada 7. Avrupa'da ise 1. sıradadır. Bursa, tarımsal üretim değeri bakımından Türkiye'de 8. sırada bulunmaktadır. Şehrimiz aynı zamanda tarımsal gayri safi yurt içi hasılasını 2000'li yılların başından bugüne kadar %170 artırarak 4,5 milyar liraya ulaştırmıştır. Ayrıca Bursa Ticaret Borsası mülkü olan 65 bin metrekarelik alanda kurulu Bursa Ticaret Borsası Etbak Kombina sahasında günde 300 adet büyükbaş ve 2000 adet küçükbaş hayvan kesimi yapılabilmektedir. Bursa'nın ilk helal belgeli et kombinası olan tesis 25 adet soğuk hava deposuyla günde 40 bin kilo parçalanmış et hazırlama ve toplam 1400 adet hayvan park pazar yeri kapasitesiyle şehrimizin hizmetindedir. Güvenli gıdanın üretildiği, işlendiği, tüketildiği markalar şehrinin küresel bir aktör olması günümüzde ülkelerin değil, şehirlerin yarıştığı ulusal arenada ismini tüm dünyaya duyurmak, Bursa Ticaret Borsası olarak bizlerin en büyük görevidir. Şunu unutmamak gerekir ki her şehir markaları kadar zengin, ürettiği kadar söz sahibidir.